Doğup büyüdüğüm yere hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatay İnönü Caddesi'nde küçük bir apartmanda doğdum, büyüdüm ve oradan gelin çıktım. O yüzden Hatay'ı çok iyi biliyorum ve şu anda 3+1 çok güzel bir dairedeyiz. Burayı anlatacağım size. İlk önce mutfağımıza girmek istedim. Neden? Burası 9 metrekare kocaman bir mutfak. Eğer siz ben ailecek çok genişim derseniz burayı biraz daha büyütmem gerekiyor, daha çok dolap koymam gerekiyor derseniz boydan boya buraya dolap sığdırabilirsiniz. Buradaki şu anki dizaynımız mesela buzdolabının etrafına dolap koymuşlar. Yani şunu da söyleyebilirim. Burada önceden balkon varmış. Bu balkonu mülk sahibimiz kendi tercihine göre açmış. Yine balkon olsaymış kocaman alanınız varmış. Yani mutfağımız ne yaparsanız yapın metrekare olarak çok avantajlı. Buradan hemen zaten biraz önce de girdiğimiz holümüz var. Kapının hemen karşısında mutfağımızın malzemesiyle uyumlu aynı renkler kullanılan bir vestiyer alanımız mevcut. Hemen mutfağın yanından salona giriyoruz. Salonumuz da tam 30 metrekare. Burada yine balkonumuz mevcut. Bu taraf yemek odası olarak tercih edilmiş. Bu tarafta da iki tane koltuğumuz yan yana bir şekilde konulmuş ve televizyon alanı olarak yapılmış. Geniş alan kalmış. İsterseniz sizler de çok daha farklı şekilde dizayn edebilirsiniz. Birazdan bölge hakkında detay vereceğim. İzmir Spor metronun etrafını bilenler bilir. Pazar yerine yakındır. Buraya yeni markalar geldi. Starbucks gibi, Burger King gibi. Onlara da çok yakın. Hemen salonumuzun yanında bir odamız var. Bu odamız da 16 metrekare. Şimdi metrekare ise anlatabilmek için örneklendireceğim. Bir tane tek kişilik yatağımız var. Bundan yan yana çok rahat bir şekilde 4 tane bile koyabilirsiniz. Yani 4 tek kişilik yatağın girebileceği büyüklükte ve ekstra zaten dolabımız var, kitaplığımız var. Metrekareyi artık nasıl tarif edebilirim size genişliğini, değil mi? Bu holden sonra holün yanında bir odamız daha var. Metrekare olarak yine aynı 16 metrekare. Orada da yine tek kişilik yatak var ama metrekareyi tarif edebilmek için yine aynı şeyi söyleyebilirim. Burada yine 4 tane yatağı sığdırabileceğiniz bir alanımız var. Yine aynı şekilde geniş bir dolabımız var. Bu arada dolapların Derinliği çok geniş. Mülk sahibimiz öyle tercih etmiş. Şimdi birazdan ebeveyn banyosu olmayan bir daireyi nasıl ebeveyn banyosuna çevirebilirsiniz onu anlatacağım. Ama önce son odamızı gezelim. Son odamızda da balkonumuz var. O alanı da buraya dahil edebilirsiniz isterseniz. İsterseniz sadece balkon olarak da kullanabilirsiniz. Burası da 15 metrekarelik bir oda. Buradaki dolabımız da hem boydan boya çok uzun hem de derinliği çok. Hani odanın gerçekten büyük bir kısmını kaplayan bir dolap tercih etmiş mülk sahibimiz. İsterseniz siz burayı farklı bir şekilde dizayn edebilirsiniz. Şimdi bu odayı nasıl ebeveyn banyosu yapacaksınız onu anlatacağım. Bu duvarı kırdığınız zaman yan tarafta banyomuz var. O duvar burası. Burayı kırıyorsunuz. Bu kadar bir alan sizin odanızda ebeveyn banyosu olarak dahil oluyor. Geriye bu kadar bir alan mı kalıyor diyeceksiniz. Hayır. Buranın yan tarafında da koridorda hem bir tane küçük bir lavabomuz var hem de kiler alanımız var. Burayı böyle baştan başa kırdığınız zaman bu alandan itibaren kocaman bir banyonuz olmuş oluyor. Bunu neden anlatıyorum? Bu binada yapıldı, denendi ve kullanım alanı olarak da çok keyifli ve rahat olduğunu diğer mülk sahiplerimiz bize ilettiği için sizlerin de yapabileceğini düşünüyorum. Fikir olarak size aktarıyorum. Şimdi birazcık bölgemizden bahsedeceğim. Dediğim gibi ben burada doğup büyüdüm. Okullarımı burada okudum. Evlendik. Can'ı buraya aldım. O yüzden burada yaşayan biri olarak size buraya anlatacağım. Dairemizin olduğu yerin tam karşı tarafında, caddenin karşı tarafında pazar yerimiz var. Hemen pazara gidip çok taze meyve sebze alabileceğiniz konforlu bir alan. İzmir metroya dediğim gibi bir dakikalık bir mesafede ve metroyla her yere gidebileceğiniz bir alan. Fahrettin Altay'dan tutun Evko 3'e kadar zaten bir hattı var ve ayrıca Buca'da da metro yapılacak. Bu da çok büyük bir avantaj. Her yere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Asansörümüz mevcut. Otoparkımız var ki Hatay'da gerçekten önemli unsurlardan bir tanesi bu. Otopark olmalı. Onun haricinde doğal gazımız var. Isınma olarak hiçbir problem yaşamıyorsunuz çünkü güney cepheli olduğu için kışın Güneş zaten evinizin içine girmiş oluyor. Ara kat olduğu için 7. katta 8 katlı bir binadayız. 7. kat olduğu için de ısınma gerçekten çok rahat oluyor. Kışın da efil efil diyebilirim size. Çünkü yan tarafında yüksek binalar yok ve rahatlıkla oksijeni evinize dahil edebiliyorsunuz. Ben size fikir verdim. Sizler de bize fikir verirseniz burada neler yapılabileceğine dair yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer siz de böyle bir daire almak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bizi aramanız yeterli.